Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Reader at Work kitabının ikinci parçasını göreceğiz. Parçanın adı Hanako. Önce İngilizce metni okuyalım. Daha sonra tercümeye geçelim. Hanako Sato, a well-known businesswoman, is the new director of Pop Fun, an international record company with two offices in Japan. Mrs. Sato is the first woman to direct the company's Tokyo office in its 15-year history. Mrs. Sato is also a successful housewife and mother. She and her husband, Taro Sato, have got two daughters. Tomiko, 24, is a secretary for Japan Airlines in New York City. Akiko, 19, is a student at New York University. Şimdi tercümemize başlayalım arkadaşlar. Hanako Sato, a well-known businesswoman. Tanınmış bir iş kadını olan Hanako Sato, burada ara cümleyi Türkçe'ye çevirirken karışıklık olmaması için sıfat olarak kullandık. Çünkü bu cümlede iki tane ara cümle var. O yüzden sıfat olarak kullandığımızda daha derli toplu bir cümle oluşturmuş oluyoruz. Tanınmış bir iş kadını olan Hanako Sato is the new director of Pop Fun, an international record company with two offices in Japan. Japonya'da iki ofisi bulunan uluslararası bir kayıt şirketi olan Pop Fun'ın yeni müdürüdür. Sondan öne doğru tercüme ettik arkadaşlar. Alt satırdaki kısım üstteki iki parçanın arasına gelecek. O şekilde cümlenin sıralamasını doğru bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Ben takip etmesi kolay olsun diye cümleyi tek parça halinde yazmadım. Her tercümeyi kendi kısmının altına yazdım. Eğer siz bunu kağıda geçiriyorsanız cümleyi tek parça halinde yazabilirsiniz. Mrs. Sato is the first woman to direct the company's Tokyo office in its 15-year history. Bayan Sato, şirketin 15 yıllık tarihinde onun Tokyo ofisini yönetecek olan ilk kadındır. Mrs. Sato is also a successful housewife and mother. Bayan Sato ayrıca başarılı bir ev hanımı ve annedir. She and her husband Taro Sato have got two daughters. O ve onun kocası Taro Sato'nun iki kızları vardır. Tomiko, 24, is a secretary for Japan Airlines in New York City.
24 yaşındaki Tomiko, New York'taki Japon Hava Yolları'nda sekreterdir. Yine cümleyi böldük arkadaşlar. Anlaşılması kolay olsun diye. Alttaki kısım yine yukarıdaki iki parçanın arasına gelecek şekilde yazabilirsiniz. Akiko, 19, is a student at New York University. 19 yaşındaki Akiko, New York Üniversitesi'nde öğrencidir. Dikkat ettiyseniz parçada çocukların yaşları iki virgül arasında ara cümle olarak yazılmış. Türkçe'de bu tarz bir kullanım çok fazla olmadığı için ben o tarz ara cümle olarak değil de cümlenin içine yedirerek tercüme etmeyi tercih ettim. Şimdi soru cevap kısmına geçelim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. What is Pop Fun? Pop Fun nedir? Parçaya dönüyoruz hemen. Parça içinde Pop Fun'ı anlatan kısım ikinci satırda arkadaşlar. An international record company with two offices in Japan. Japonya'da iki ofisi bulunan uluslararası bir kayıt şirketi demiş. Cevabımızı yazıyoruz o zaman. Pop Fun is an international record company with two offices in Japan. İkinci soruya geçelim. In which city does Mrs. Sato work? Mrs. Sato hangi şehirde çalışmaktadır? Bu sorunun cevabı için üçüncü satıra bakıyoruz. Tokyo Office demiş. O zaman sorumuzun cevabı Mrs. Sato works in Tokyo. Bayan Sato Tokyo'da çalışır. How old are Tomiko and Akiko? Tomiko ve Akiko kaç yaşındadır? İlk olarak Tomiko'ya bakalım. Tomiko 24 demiş. En alt satırda da Akiko 19 demiş arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabını yazalım. Tomiko is 24, Akiko is 19 years old diyoruz ve son soruya geçiyoruz. What do they do? Onlar ne yaparlar? Yani ne işle meşguldürler? Tekrar parçaya dönüyoruz. Yine arkadaşlar 5 ve 6. satırlarda cevaplar. Tomiko is a secretary for Japan Airlines. Akiko is a student at New York University. O zaman cevabımızı şöyle yazarız. Tomiko is a secretary for Japan Airlines and Akiko is a student. Evet arkadaşlar, böylece parçayı bitirmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları ya da bize iletmek istediğiniz düşüncelerinizi videonun altındaki yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.